Yağmurun ritmi, huzuru ve mutluluğu yağmur damlalarında bulmak. Dışarıda yağmur başladı. İlk damlalar usulca pencereye çarptığında havadaki o taze kokuyu alıyorsun. Yağmurun sessiz, sakin bir daveti var. Sanki seni bir an durmaya, her şeyi bir kenara bırakıp sadece onu dinlemeye çağırıyor. Pencerenin kenarına oturup yağmurun dansını izlerken içindeki huzurun büyüdüğünü hissediyorsun. Yağmurun sesi kalbinin ritmiyle uyum içinde bir melodi oluşturur. Her damla dünyaya bir şarkı fısıldar, sessizliği doldurur, doğayı temizler. Damlalar toprağa düştükçe zihnindeki tüm karmaşa yavaşça dağılır. İçindeki sıkıntılar, endişeler yağmurun sesiyle hafifler ve yerini huzura bırakır. Yağmurun ritmi senin içsel dinginliğin olur. Pencereden dışarı baktığında yağmurun her şeyi sardığını görürsün. Ağaçların yapraklarına düşen damlalar, toprağın üzerindeki küçük göletler. Her şey yağmurun dokunuşuyla yeniden hayat bulur. Belki de içimizdeki huzuru bulmanın sırrı yağmurun bu dinginliğinde saklıdır. Tıpkı doğayı yenilediği gibi yağmur da ruhumuzu arındırır, yeniler. Yağmurun sesi bir meditasyon gibi seni sarar. Zihnini boşaltmak, sadece bu anın güzelliğini fark etmek için harika bir fırsattır. Hayatın tüm telaşını geride bırakıp sadece yağmurun ritmine odaklanırsın. Her damla seni biraz daha sakinleştirir. Biraz daha derin bir huzura yaklaştırır. Yağmur bazen hayatın beklenmedik anları gibi gelir. İlk damlalar düştüğünde şaşırtıcı olabilir. Ama ardından gelen o tatlı serinlik insanın ruhunu yıkar, ferahlatır. Tıpkı hayatın getirdiği küçük zorluklar gibi yağmur da seni güçlendirir ve sonunda huzuru getirir. Yağmurun sesi sana her şeyin geçici olduğunu, sonunda her şeyin durulacağını hatırlatır. Bir fincan sıcak çay alıp yağmuru izlemek, belki de mutluluğun en sade anlarından biridir. Dışarıda yağmur devam ederken sen sadece var olmanın, bu anı hissetmenin tadını çıkarırsın. O an dünyanın karmaşası sana uzak kalır. Sadece yağmurun sakinleştirici sesi ve sen varsınız.
Yağmurun altında yürümek, o serin damlaların cildine dokunuşunu hissetmek ise bambaşka bir huzurdur. Yağmur hayatın küçük bir mucizesidir. Bize her seferinde yavaşlamayı, durup dinlemeyi öğretir. O serin dokunuşlar zihnindeki tüm gürültüyü siler ve senin içine çeker. Yağmurun sesiyle uyumlu adımlar atarken içindeki mutluluğun büyüdüğünü hissedersin. Yağmurun fısıltısı bize sakin olmayı, hayatın akışını kabul etmeyi öğretir. Her damla bir hatırlatma gibidir. Bazen durmak, sadece doğanın ritmini dinlemek yeterlidir. Çünkü gerçek mutluluk, tıpkı yağmurun altında bulunduğun o sade huzur gibi, hayatın en basit anlarında saklıdır.